Doğu felsefesi de aslında bunun üzerinedir. Hatta zaten bir bilinç var. Buna işte tasavvufta şey yapılır. Biraz tasavvuftan doğuya doğru gideceğim şimdi. Bir bilinç var. Vahdediyet denilen o teklik aslında o bilinçte zaten. Ve biz insan olarak daha büyük bir frekansla haberleştiğimiz için o bilinçle çok daha fazla haberdarız etrafımızdan. Geleceğimizden haberdarız, geçmişimizden haberdarız, plan yapabiliyoruz vesaire vesaire. Köpek bunu yapamıyor. İşte önünde yemek var, yiyor. İşte kedi çıkarsa kovalıyor vesaire vesaire. Hani onlar da bir şekilde algılıyor dünyayı. Alan Watts bu konuda çok güzel şey yapıyor. Yani sizin aslında bilinciniz kendi bilinciniz değil. Siz sadece bilinçle iletişime geçebilen organik maddelersiniz. Anlatabildim mi bilmiyorum ama yani şöyle düşün. Sende bir organ var diyeyim. Adını bilmediğimiz, sanını bilmediğimiz, cismini bilmediğimiz bir organ ve bu organ senin benliğini sana hissettiriyor. Bir benlik bilincin var ya ortada. Kendini ayırabiliyorsun diğer her şeyden. Yani şu önümdeki sandalye ben değilim. Ben başka bir şeyim. Ama ben ne elimim ne kolumum ne bu bedene sınırlıyım. Yani ben şu an konuşuyorum. İşte sesim var. Bu sesi şu an ölümsüzleştiriyoruz aynı zamanda. Ölümsüzleştirebiliyoruz dediğim işte teknoloji izin verirse, herhangi bir sorun çıkmazsa evrenin sonuna kadar taşınabilir bu ses. Bu ses benim sesim diyorum ama ben orada ölümsüzleşiyorumu söyleyemiyorum. Yani o benlik aslında sınırları çizilmiş bir şey de değil tam olarak. Ama yine de kendimi dış dünyadan bir şekilde ayırt edebileceğim bir organım var benim bunu hisseden. Bu algıdan bahsediyorum aslında o bilincin şeyi derken. Ama bilinç tek bir bilinç. Yani bunu bilimde şey olarak yapabilirsin işte id var, ego var, süper ego var. Bunların birleşimi falan. Yani açıklıyor bilim. Ama bilim o kadar yeni ki, o kadar